Gel ulan, ulan, gel ulan. Hey, aslan gel. Gel oğlum benim. Gel. Gelin bakalım. Gel. Hey. Bana bak. Bana bak ulan, akıllı olun akıllı. Akıllı olun akıllı. Hey. Hopili hopili hopili. Hopili hopili hopili. Hey hey hey. Oy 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 oy. Sen de sever. Sen de sev, onu da sev. Hepinizi seviyorum ulan. Bana bak. Bak insanlar böyle birbirlerine insanlar böyle anlaşıyorlar mı? Bunlar oyun oynuyor. Gel oğlum benim. Gel ulan ulan gel ulan. Sen de gel ulan. Sen de gel, sen de gel. Bakın şimdi. Sen de gel, gel. Ulan, ulan, gel ulan. Vah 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 vah. İnsanlar yabani, hayvanlar yabani değil. İnsanlar ders çıkarsınlar bundan da. Bu hayvanları dövmesinler, sevsinler. Sevgi her şeye layık. Yeter ki sevmesini bil. Şerefsizlik yapmayın insanlar. Anladın mı? Ya.